Selamlar herkese. Ark sezon 2'nin ikinci başlangıcı. İlk bir 5 bölüm oynadık da şey yapamadık. Ve benim karakterim bu sefer bu arkadaşlar. Eskisinden daha çirkin olduğumu söylememde fayda var. Bu sefer hatunum ama hani nasıl böyle bir hatun gördün mü hayatında? İnan bilmiyorum. İnan hiçbir fikrim yok. Hani ben böyle bir hatun göreceğimi zannetmiyorum ömrü hayatım boyunca. Koca ayaklı, <laughs> koca kafalı ve bacaklı bir şey yaptık ama hadi hayırlısı bakalım.
Bir de doğu.
Kardeşim uzak değilim sana. Birazcık materyal toplayayım geleyim. Nasıl olsa hızı da arttırmışsın. Bu arada bu sefer diğer bölümde olduğu gibi çile çekmeyeceğiz. Merak etmeyin.
Samet'in modlarını anlattım.
Çünkü
<chuckles>
evet, bu sefer modları falan kurduk babuşlar. Bu sefer modları kurduk. Şöyle bir yerden saman falan toplamaya ihtiyacım var galiba biraz. Ve Cem. Abi sen emeğinin karşılığını hiç alamayan bir insansın. Seni çok seviyorum. İnşallah daha iyi yerlere gelirsin. İyi yayınlar demiş. Teşekkür ederim babuşum benim. Sağ olasın. Çok teşekkür ederim. Valla gelmek istediğim yer sizin sevginiz ya. Eksik olmayın. Valla bak, community'nle, kitlenle, sana değer veren insanlarla, vakit ayıran insanlarla iyi geçinemediğin zaman, ki ben bunu hani ana kanalda yaşadım. Ne yazık ki şeyden dolayı. Ya ben farklı içerik üretiyorum. Onlar farklı içerik izliyor. Pek anlaşamıyorduk. Oradan biliyorum yani gerçekten kitlenle aran iyi olacak. Geri kalanı her türlü geliyor. Oh be, Dino Tracker modu be. Vallahi oh, billahi oh ya.
Personel grevi falan da var. Öldüğünüz gibi envanterini alacaksınız. Uğraşmayacaksınız.
Kardeşim eline sağlık vallahi. En temizini yapmışsın ya. Şuradan hemen bir baltayı kuralım.
Çok güzel bir para yapacağım ya.
<laughs> Öncekinin kolu çok uzundu. Evet, bu hanımefendimizin de. Bacaklar uzun, kollar kısa, T-Rex gibi bir şeyiz. Kafa da kocaman. Abi bir de bir şey diyeceğim. Bu Ark'ın yapımcıları acaba hayatlarında hiç hatun görmemişler mi? Çünkü ben ömrü hayatımda bu kadar çirkin bir şey görmedim daha önce. Kendi yaptığım karakter kadar çirkinini görmedim vallahi.
Şıklı. Eve doğru.
Efendim balım, efendim canım.
Eve gel de sana malzeme.
Balım geliyorum, bir saniye. Geliyorum. Bir iki parça bir şey kazıyorum hani. Maksat üstüme şey yapayım. Direnç basıyorum balım. Bir iki tık.
Nasıl geliyor stat geliyor?
Kanka statlar iyi. Statlar iyi. Bırak yani 5x hızında falan oynayalım. Geçen official'da oynadık, gördük yani. Hiçbir şey ilerleyemedik. Hiçbir şey gösteremedik insanlara. Bu arada ben Cro-Magnon karakteriyle oynuyorum babuşlar. Tövbe estağfurullah, bu nedir? Sen bunun yüzünü gördün mü kardeşim? Gözler kalbin aynasıdır. Dolgun. Bir saniye. Gözler kalbin aynasıdır kanka. Dolgun dedim de Şahin'im, pardon. Al bak gözler.
Kel mi gel?
He balım.
Şey lazım bize. Metal.
Metal mi?
Evet, metal.
Benim olduğum yerlerde metal var. Eve gelir toplarız onu ya. Ben çok sorun olacağını zannetmiyorum.
Protein tozu basıp geliyorum bu arada.
Kardeşim. Amino asidi basıp taş gibi olacaksın galiba. Şşş. Leş kargaları bir uzak durun bakayım benden. Ben bir Yasin'in oraya doğru gideyim. İlerleyen zamanlarda hızla vereceğim. Şu çampilere güvenemedim. Müsait bir yerde böyle bir şey basasım var da. Birazcık da mızrak yapalım abi. Abim bunlar böyle 4-5 kişi olup bize dalacaklar galiba. Lan bak oğlum. Şş. Aha bunlar aynen anladım. Adam toplayıp birleşmeyi bekliyormuş bunlar. Hey yavrum hey be.
Samet'i gene yediler galiba.
Benden kaçar mı? Kardeşim fıstık gibi hatunum. Yenmeyecek gibi bir şey değilim ki. Bir içim su. Kafayı saymazsan. Vücudu da saymazsan. Yani var olmasam güzel kızım aslında kanka. Ama varlığımı bir reddetmem lazım. Sokrates benim sudaki yansımamı gördükten sonra böyle hani felsefeye başlayacak. Ben aslında bu dünyada mıyım? Bu olaylar niye yaşanıyor diye. Bu arada Yasin de çirkin babuşlar, onu söyleyeyim. Kamerayı mı düzelteyim?
Yalan konuşma.
Düzelteyim babuşum.
Yalan. Ben çirkin mirkin değil.
Hemen düzelteyim babuşum. Hemen düzelttim. Teşekkür ederim. Arada kayabiliyor. Elim çarpıyor, kolum çarpıyor, bir şey oluyor. Arada kayabiliyor babuşum. Kusura bakma. Hoş geldin abim.
Bir de
Hoş bulduk abi.
Enişte mi?
Musa mı geldi?
Yasin yanında mı?
Ha Yasin burada.
Ben de ona kayayım o zaman.
Ben de ona kayayım o zaman mı? Nasıl ya?
Kamera gibi.
Ha kamera anladım. Yasin duydun mu?
O amık kölesine söyle çalışmaya devam etsin fazla.
O amık kölesine söyle çalışmaya <laughs> devam etsin, fazla konuşmasın diyor.
Haklı bu arada ya.
Kardeşim o sunucuya X veren ellerin dert görmesin Yasin'im. Allah'ım nihayet gelişebileceğiz.
Nasıl ofis? Ofis nasılmış ofisi söyle bak.
Kanka iyi tekmeli, iyi tekmeli. O kutular iyi yamulmadı.
<laughs> Düştü, ben de vurdum bunu.
Onları biraz daha tekmeli. Kanka Musa kendini manyak manyak etti.
<chuckles> Deli deli yaptı biliyorum.
Deli deli yaptı bak, ben korktum.
Dişi yedi o şimdi patates gibi.
Yeni sürüm EU4 videosu YouTube'a gelecek babuşlar, aynen. Gelecek, merak etmeyin. Bugün yayında da oynarız. Bütün her şeyi uzun uzun anlatmaya çalıştım. İlk bölümünü seyrederseniz o yeni gelecek olanın bütün her şey hakkında aşağı yukarı fikir sahibi olabiliyorsunuz babuşlar. Teşekkür ederim hepinize şimdiden ilginiz için. Balım bu arada ben yavaş yavaş geliyorum yanına ama merak etme, 500 metre falan var aramızda. Gayet güzel toparlana toparlana geliyorum, hiç şüphen olmasın.
Tamam kanka, evde bir sıkıntı yok.
Dodo'da bir şey yok babuşlar ya. Dodo'da bir şey yok. Hani sırf isim vereceğiz diye şey yapmayalım.
Var var, aldım ben 200'de.
İsim vereceğiz diye Dodo eğitmeyelim. İşimize yarayan dinozorları eğitelim sadece. Trolü bırakalım. Bugün harbiden gelişmek için şey yapalım. Estate'leri anlamadım. Estate'leri anlamadım babuşum. Maalesef ben estate konusunda yatacağım aşağı. O aşağı yattığım yerleri hileyle toparlayacağız. Onu da dobra dobra söyleyeyim. Yani dürüst olayım o konuda da. Estate'lerde benim sıçtığım yeri hileyle toparlayacağız. Ne şekilde hileyle? Hani adamların elinden aldığımda isyan edecekler falan filan ya. O isyanları falan hallederiz.
Onu ben halledeceğim. Yayın dışı admin abi halledecek. Madeni inceleyecek.
Ya çünkü ben onu gerçekten anlayamadım ama ileride anladığımda merak etmeyin. O arka planda halletme olayını da sıfıra bindireceğim. En azından ben dürüst olduğumu düşünüyorum abi. Dürüstlük erdemdir.
Bu kadar bir iddiamız yok. Başarım kovalamıyoruz biz.
Tabii ki canım, insanlar da zaten ben keyif aldıklarına inanıyorum ya.
Ben
Geçenlerde bir abimle tanıştım sağ olsun. Real West. Hem kendisi bana çok destek oldu. Bir de ben yayını tam kapattım. Yayını kapattığımda abi bağış göndermiş. Şey yapmış böyle, desteklemiş kanalı. Dedim abi özür dilerim böyleyken böyle, hani ben tam yayını kapattım. Geçenki yayını hatırlarsınız. 8 saat mi ne olmuştu? Abi dedim kusura bakma ben yayını kapattım, hani senin donate havada kaldı. Ya sağ olsun çok anlayışla karşıladı böyle, hiç önemli değil kardeşim sıkıntı yok falan diye. Yani çok kaliteli insanlar tanıyorum ya, o da hoşuma gidiyor açıkçası.
Sen neresin yakışıklı?
Balım geliyorum, 500 metre ötendeyim, birkaç tane mızrak falan yapıyorum kendimi savunmaya. Hemen geliyorum yanına.
Zor Bey.
Bu arada şey hani
Ben geldim.
Ben buralardayım, takılıyorum.
ne oldu lan adam para attı mı diye abin oldu? Yok ondan değil yani, yaşını falan da söyledi ondan dolayı. Benim hep böyle abi dediğim insanlarla aramda samimiyet var bu arada.
Tabelaya
Ben izleyicilerimi tanıyorum abi. O da benim çok hoşuma gidiyor ya. İnsanları tanımak. Bir Dilpo'ya da dalmamız yok mu be? Kendimizi ispatlamak için. Ama kaç level bu? 90. Keseriz lan. Etrafında döne döne baba. Etrafında döne döne. Vurdurmadık kendimize. Vurdurmadık kendimize abi. Hiç sorun yok. Arkadaşlar 4 tane mızrağım kırıldı galiba. O Dido'nun tekini indirdik de. O Dodik'ten daha varmış.
yerler seni.
Oy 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 oy. Kardeşim.
<laughs>
Ettiğin duaya biraz dikkat mi etsen?
Kötü eğleniyor galiba.
Abi Doğan'la yaşamadım ki bedduanla öleyim.
Dedi.
Hayırlar ola.
Deri lazım. Bizim derimiz var mıydı hiç?
Kardeşim avlıyorum. Avlıyorum.
Bende var.
Gelirken avlıyorum yolda. Abi şu hareket hızını bir arttıralım chat.
Okey, bana doğru gel gel. Siz bir
Birazcık da fiziksel hasar falan vermeyeceğim bu arada ya.
hasar çarpanını arttırmadım. Tek atmayalım.
Ya dinozorla falan savaşırız genelde ya da itemlarımız iyi olur. Ve Pıtırcık, kullandığınız modları video açıklamasına ekler misin? En azından adlarını demiş. Yasin yazarsa eklerim babuşum. Ama ikinci sezonun 6.
Şu
bölümünde falan eklenmiş olur. İlk 5 bölümü modsuz oynadığımız için hani insanlar demesin ulan hani mod diyorsunuz nerede mod diyor. Bölüm 6'dan itibaren gelir. Ya da canlı yayına eklerim, ünlem mod ark yazarsın ya da ünlem ark mod yazarsın, hepsi gözükür. Ve Efekan Küpeli de babuş benim PC arkı kaldırmıyor, seni izleyince oynamış gibi oluyorum demiş. Şeyi denedin mi balım? GeForce Now'ı denedin mi?
Aa, o olabilir.
Aa, Zor Bey burada galiba. Kardeşim amino asidi basmışsın, taş gibisin be. Ama kanka o sana düştüm biliyor musun şu an?
Tabi tabi bak bak.
Şu an sana düştüm yani bu koca kafamla jork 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 ama ban yeriz.
Şimdi bu kabileye ekleyeyim.
Ban yeriz kanka.
Gelin kabileye ekleyeyim.
Dur geliyoruz geliyoruz, yanına geliyoruz. 600 metre var, bir uzaklaşma. Kanka beraber ilerleyelim. Mızrak yapacağım bebişim. Bir 5-6 tane.
Yasin.
Efendim canım?
Yok ya.
Acık bir cover me balım. Acık bir cover me.
Ben evdeyim, sizi bekliyorum. O ara deri top.
Zorbey sen geri atılıyorsun bu arada, haberin olsun, ya da ben de öyle.
Zor değil. Benim internette mi sıkıntı var yoksa Samet'te de olur.
Yo ben geri atılmıyorum. Zorbey geri atılıyor. Ya da beni Dilpo'nun yemesine müsaade etmek falan üzereydi, bilmiyorum. Ben geliyorum yanına doğru balım.
Alo Zor Bey. Tamam canım.
Ne?
Aa, bir yıldır izlemiyorum seni, baya baya kilo almışsın. Sağ ol kanka. İnsanlık hali olabilir. Ama yani bak acı çok çok ufak.
Ne oldu?
Ya önemli değil. Ben zaten kilolu olduğumu biliyorum. Sıkıntı yok. Ondan dolayı demiyorum da. Hani böyle bak 1-2 yıl görüşmediğin arkadaşına kanka selamünaleyküm yarrağıma benzemişsin dersen aranızdaki arkadaşlık ilişkisi pek uzun soluklu olmayabilir. Hani haddime olmayarak bir uyarayım. Yani o bir giriş cümlesi değil, anladın mı? Selamünaleyküm kilo. Hani ama olsun kanka, canı sağ olsun, hoş geldin.
Sana. Sana söverler.
Hoş geldin babuşum, olsun. Ben buraları biliyorum bu arada ya. Buralarda şey, piranaların arasına atlamamışızdır inşallah ki atlamamışız. Çok güzel bir tatlı su buraya. Yasin buraya da yerleşebiliriz aslında.
Ya sen iste, sen yeri seç, ben senin yere ev yaparım senin.
Aa, çok tatlı bir yer değil mi chat sizce burası? Bence çok tatlı bir yer abi. Bence çok tatlı bir yer.
Acayip tatlı ya ama Bronto var galiba. Önündeki Bronto'yu göremiyorsun çünkü senin 300 metre mesafe var aranda. Body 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 body. Ejderha var, evet, bu map'te ejderha var.
Samet abi uçma. Aman diyeyim.
Su çok sığ kanka, patlarız. Şu yamacın oradan atlasak patlamayız sanki be.
Atladın vallahi, ben seni bekliyorum.
Kardeşim patlıyormuşuz.
<laughs>
Ben Safinaz olmama güvenerekten şey yaptım. Viking 1'de mi doğuyorduk?
İlk bir de Doğu ve
Öldüğüm ekipmanlarımı alabilecek miyim peki?
Evet. O yaptım onu ya.
Öldüğümüzde envanter düşmesin ne olur lan.
Düşme değil. Grave moduna pes.
Tamam geldim, evin oradayım bu arada. Grave'in var mı mezarlığın?
Ne, ev nasıl?
Ateş kurmuşsun balım, bir ev yapmışsın camlı peceli.
Tamam dur seni şeye alayım. Persona Grave Craft'la
Bir tane de Dodo var. 209 level Dodo.
150 level teyimledim onu bu arada. Hadi bak.
Efekancım sen sağ ol babuşum, teşekkür ederim desteğin için, sağ olasın. Selamun aleyküm.
Tövbe estağfurullah.
Sen kendine baktın mı Hobbit? Yerden bitme. Oo kalkan yapmış. Kanka Sparta kalkanı mı? Ben atmıyorum o zor bey bu arada. Sparta kalkanı mı? Vallahi çok şekilsin ha. Beni bir alsana, beni bir tur. Beni bir tur al da mezardan üstümü başıma alayım.
Bunu teyimleyelim.
Tekrar kasmayın.
Bunu teyimleyelim. Bu nadir bir
<laughs> Nadir bir tur bunu teyimleyelim diyor. Kafama vurma ama beni kabileye al. Selamun aleyküm.
Vallahi mızrağı atarsam ne oluyor şimdi?
Selamun aleyküm.
Dur at bakayım. Bir şey olmuyor.
Wow.
Vay Sparta kalkanı ha. Ama göt Spartalı götü değil, o ayrı.
Zor Bey sen de gel. Spartalı götünü nereden neyse hiç karıştırmayacağım.
Kardeşim ben Musa düz göt.
W'ye
Mezar taşı nerede? Animasyon karakteri gibi şerefsizim hepimiz ya.
Ya böyle bir ekibi nasıl topladık?
Abi hepimiz birbirimizden beter bu arada.
Bence çok yaratıcı karakterler oldu.
Tencerenin dibi kara, seninki benden kara misali. Hep böyle hani
Kaplumbağa kesin kaplumbağa.
insanları şey yapmışlar. Kanka ben kesemem. Kesin getirin de ben itemlarımı geri alayım.
Tamam. Zor Bey gel.
Sıfırım çünkü şu an ve baştan toplamak istemiyorum.
Hava gidiyor. Materyal var Samet şeyin içinde. Git oradan yap craftla.
Ama ben <laughs> ya ben kendim.
Gir içeriye. Zor Bey neredesin? Ava gidiyor.
Ava gideceğiz de ben şey yapmaya çalışıyorum, onu bulamadım.
Dur o zaman bari en azından mızrak falan yapayım ya.
Kalkanım.
Mızrak Spike olarak geçiyor değil mi? Spear. S Plus Spear yok.
S Plus'ın spear olmaz. Normal spear.
S Plus'ın bizde Spear'ı var, nasıl yok?
Allah razı olsun kardeşim. En azından itemlerimizi geri kazanacağız.
Ben oynarken vardı.
Gel Zor Bey ava
Öldükten sonra da alırız, o yedek olur ya da atarız. Bir tane sopa yapıyorum, ne olur ne olmaz bir şey teyimleriz diye. Kazmayı yaptık, sopayı yaptık. Ne eksiğimiz var chat?
100 levelmiş. Çok tatlı level de sonra evcilleştiririz.
Çakmak taşını da alalım. Bu.
Bu haritanın güzelliği şu kanka.
Bundan 5 tane.
Bu haritada yüksek level dinozorlar çıkabiliyor. Yüzde böyle üzeri çıkıyor.
Hı hı.
Pek düşük level. Diğer haritalarda o bozukluk. Modla bile arttıramıyorum bak.
Şey, beni bekleyin de beraber gidelim avlanmaya, olur mu? Craftlıyorum eşyalarımı bu arada.
Geldim. Bolay da yaptım. Bu kaç level? Hadi bunu sen gel.
Sizin eve geliyoruz. Ava gelen avlanır mı? Nasıl ya? Oyuna mı girdiniz şu an?
Aha girmişler. Nasıl girdiniz lan?
<laughs>
Kimler girmiş kanka?
Kikle kikle.
Oğlum valla adamlar giriyor Yasin. Bir beni alamıyorsun oyuna ha. Benim dışımda herkes oyunda abi. Bir beni alamadı oyuna. Kanka bolo yapmayı unutma. Beni kilitledin galiba Yasin.
Kanka sunucuyu bir ayağa çekip geri aç.
Niye ayar çekiyorsun? Kikleyeydin admin chat şeyden.
Öyle değil, sürekli giriyorlar.
Giremezler ki sürekli.
Giriyor. Adam 3-4 defa denedi şansı.
Oo.
Onu yapmazsan değerler bizi var. Sürekli giriyorlar kanka. Nasıl buluyorlar ben? Şifreyi nereden buldunuz lan gene pis herif.
Gene gir çık yapacağız. Ya peki bir şey soracağım. Ama adam chatten haber verdi bak. Kötü niyetli olsa haber vermeyip aniden sıçardı ağzımıza. De yapmayın be oğlum ya. Şu oyuna girerken ne sıkıntılar yaşadığımızı biliyorsunuz. Yapmayın Allah aşkına. 40 dakika girmeyi bekledik abi.
Kim o ya?
40 dakika, 40.
Eşleşmeyi açtım. Hadi bakayım girin girebiliyorsanız. Davet de girecekler bundan sonra.
Abi bu arada 40 dakika uğraştık. Ya insan elini vicdanına koyar da şey yapmaz ya. Yapmaz ya.
Kanka biz çıktıktan sonra hani eve girerler, patlarlar, yok ederler. Hani onu açmam lazımdı.
Değil mi?
Kusura bakma da çık gir.
Estağfurullah. Yo ben sana demiyorum. Ben chat'tekilere diyorum ya. Bir daha davet atsana bana balım.
Sen git kanka, gireyim davet atacağım. Kim o pis herif onu?
Tamam. Şifre diye bir şey yok anlayın diyor. Ama abi şifre diye bir şey yok diye gelip oyunun içine etmeniz gerekiyor mu? Yani bir şey yapmadılar daha gördüğüm kadarıyla. Teşekkür ederim de. Yani yapmasanız keşke, çok tatlı olurdu. Kardeşim geldim.
Canım benim.
Şey mezardan almamız için ava çıkacaktık.
Avaç.
Bir saniye ben bir üretimden kendime bir üst başta yapabilir miyim?
Evet. Olur canım.
Aa üstümdekiler kaybolmuş ama ya.
Sıkıntı yok. Üzerindekileri ben aldım, şeyin içine koydum. Çok fazla dışarıda dolaşıyor.
Yo yo hepsini geri koyacağım. İtemleri yaptıktan sonra geri koyacağım.
Bir baktım base'de malzemenin hepsini almışsınız. <laughs>
Yo ava çıkmadan itemleri yapıp koyacaktım balım ya.
Ondan değil, ben biliyorsun hızlıyım.
Samet abi. Samet abi.
Hı.
Sana bir taktik vereceğim. Üstte bak şey var. Kare bir şey var. Gördün mü? En üstte bak üretimin
Evet üstüne çekebiliyorum.
Oradan çekiyor, çekiyor.
Onu öğretti bana sağ olsun Yasin.
He. He, onu kullan. Boş yere şey yapma işte. Tamam.
Ya
Ama şey ya yerimiz var ya zaten.
çek çek.
Yer var da.
Ağırlığı var diye çekiyor. Aa 140.
Ağırlığım olduğu için alıyorum hepsini. Şimdi itemlerimin tamamını yaptım. Hepsini geri koyacağım kanka.
He, daha seri diyorsun.
Tabii ki. Yani öteki sistem daha basit de tabii. Hani daha karmaşık formüller için. Bu arada şu engramları otomatik vereni yapmam var ya, o kadar iyi olmuş ki. Keşke bu arada hepsini deriden yapsaydım eşyaların. Neyse. Daha o kadar totumuz kıymetli değil. Tot işimiz.
Ben evde deri bulamıyorum.
Kankacım.
Bu deri kıyafet diyor ya. <chuckles>
Aldığım bütün itemları geri koydum balım.
Gel oraya. Ya ondan değil de kanka hani ölünce hepsi gidiyor ya ondan.
Tabii evi boş bırakmamak adına diyorum ben de.
Gel hadi kap.
Seninle geliyorum. Kaplumbağa avlayacağız değil mi?
Yiyecek al kendine. Sen kendine yiyecek.
Aa, bir saniye kanka. Önce bir matarama su doldurayım. Anatasi Masiko.
O kanka boşalıyor kendi kendine.
Ya şey, bu arada giriyoruz diye haber veren arkadaşa teşekkür ederim.
Ben olsam onu.
Bilmiyorum iyi niyetle mi yaptı, farklı bir niyetle mi yaptı ama sayesinde ellenmekten kurtulduk diyebilir miyiz? Sanırım diyebiliriz ya.
Ya hoş değil ama bunu yapmanız.
Ne bileyim, kenarda bir yerde böyle T-Rex'i üstümüze salabilirlerdi.
Hani onu baştan söyleyeyim.
Etin bir kısmı üstümde, geriye kalan kısmını şeye attım.
Yok be ya, et al. Eti istediğin kadar pişiririz.
47 tane ne yapacağım kankam?
Ha o kadar fazla da Zorbayı da bırak.
Tabii şeyde duruyor. Demircinin içerisinde. Kupon olayı ne Epic Games'teki?
O kadar protein bastık.
GTA 5 ücretsiz verildikten sonra
Olmadı bu arada bağlanmadı ya.
Gene atalım.
Yasin tekrar davet atsın kankam. Ben kendimi çevrim dışına aldım direkt.
Katıl dedim.
Ha ben de çevrim dışıyım ondan.
Giriyor.
Balım ben kaplumbağa avlamaya tek gidiyorum o zaman.
Yo ben de yürü.
Benim ayaklara baksana kanka.
Ben sizi bulurum.
Palet gibi ayağım olduğundan şey yapamıyorum da.
Tamam.
Oo Onur abim hoş geldin abim. Onur abim de gelmiş be. Ya bu arada kusura bakmayın valla hani şey çok sinirlendiğimi zannetmiyorum da sinirlendiysem de o rencim sinirim size değil.
Nasıl?
Şey hoşuma gitmiyor. Sizi bekletmek hoşuma gitmiyor. Hani oyuna giriş bir 40 dakika sürdü. O 40 dakikadan sonra 10 dakika oynadık, bir daha atıldık ya. Yani mecbur sunucu kapanmak zorunda kaldı. Ben şey yaptım moruk, çekindim ya gerçekten. Dedim ulan bir 40 dakika daha mı bekleteceğiz insanları? Ben normalde beklerim. Açarım telefonu, umurumda olmaz, beklerim de. Size ayıp baba. Bir şey ayarlamaya çalıştığımızda yani sıkıntı olduğunda ben demoralize oluyorum.
Biz bunu kesemeyiz galiba.
Kanka bu herif bizden üstün.
Bu bizim alfamız. Biz gözleri falan da kırmızı. Güvenci düşük level alıyor.
Sağlı sollu dalsak kesemez miyiz sence?
130 level kanka. Sabaha kadar vururuz biz.
5K canı var, şey 1K canı var desen.
Ne bir K'sı? Normal canavarların bir K var. En az bunun 5K.
5K mı?
En az.
Kesemeyiz abi, kesemeyiz.
Gel. Buna sabaha kadar.
Dur dur, gitme oraya, gitme oraya. Albino T-Rex var bak.
Ay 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 çok güzel değil mi?
Albino değil mi? Senin bir albino fetişliğin var, onu biliyorum.
Gel lan gel eve götüreyim seni gel.
Bende de albino fetişi var bu arada ya. Çok tatlı duruyorlar.
Aa, hemen öyle sinir yapma. Hemen öyle sinir yapma. Vallahi geliyor. Allah'ım.
Kanka
Seni tanımak güzeldi. <laughs>
evde misin sen şu an?
Samet yiyor.
Anam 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 anam. Anam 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 anam. Lan koşsana lan. Allah sana ayak vermiş koş diye, niye koşmuyorsun?
Kanka ben evdeyim.
Abi tipi çarpılmış gibi benim çarın yani.
<laughs>
O konuda da hak veriyorum da. Ha, T-Rex'miş.
Kestin mi?
Papucumun T-Rex'i. Hayır tabii ki de dağa çıkıp kaçtım.
<laughs>
<laughs>
Dağdayım kanka şu anda. İnmem ki ben buradan.
İti almaya geliyordum bu arada. <laughs> Geri
Abi bu arada bunu biz kendi alanımızdan birazcık uzaklaştırsak mı acaba? Deniz'im akşama doğru EU4 gireceğiz babuşum. Akşama doğru EU4 gireceğiz. Murat da gelir. Murat'ı bekliyoruz. Hani akşam EU4'te Murat Fransa oynuyor. Ben Osmanlı oynuyorum. Yasin de şey oynuyor ya. EU4 oynamayı ben de seviyorum bu arada. Bir ara
HR'de bu arada 4. Reformu
şey de yapalım Yasin'im.
Ne?
4'ü yayın dışı mı geçirdin?
Yo. 3 4 geçtik ya şeyden sonra.
Ha doğru. 4'ü geçirdiydik lan, sen 4 reform geçirdiydin ya.
5. reform geçirip kendimi free'ye atacaktım ama.
Kaç şey var burada bu arada? Kaç level bu?
Nasıl yani? Valla 72 vurduğuna göre bayağı taş taşlı.
Kanka bugladım galiba ben bunu burada.
<laughs> Kanka, ne yapıyor lan öyle düz duvara tırman.
Oğlum çok uslu duruyor lan şu an. Çok da sevimli duruyor ha.
Yasin sen çevrim dışında mı alıyorsun kendini?
Çok tat. Yo açıktayım.
Host diyor. Not connection diyor. Tekrar
Yasin buna bir şey işlemedi. Ben öleyim mi efendi efendi?
Ha ben davet etmeden giremezsin. Zor Bey, ben davet attım sana. Davet.
öyle mi yapayım? Alt F4 çekeyim.
Alt F4 çek, davetime katıl. Onu kapattım ya. Ha, İskender'e.
Au, kazara aşağı attım kendimi. Abav. Yetişin komşular, <laughs> kazara aşağı attım kendimi lan. Atam bıraktı bıraktı, ben bir eve doğru döneyim ya.
Merhabalar, evden geliyor. <laughs>
Kardeşim mızrağım bitti, dur. Kanka 5 tane mızrak attım burnuna ama işlemedi.
Kanka normal. Şimdi helikoptere mızrak atan köylüler gibi hissediyor şu an.
<laughs> Aa, katılıyorum bu arada ya.
Zor Bey davetini at.
Kelimenin tam manasıyla şeye mızrak atanlar gibi.
Deneyeceğim.
Aa, bu ne? Bu da şey böyle kargaya benziyor ama.
Aa bu pelikan, pelikan.
Ne yapıyor peki? İşlevi ne?
Bu polimer topluyor. En iyi orada polimer bu.
Anladım. Şu bizim 130 level kaplumbağa mıydı acaba?
Ya farm yapmak için. Evet.
Eve doğru bir gideyim, 10 tane mızrak yapayım da.
Gel.
Ya ganimet sandıklarını kapamadım mı be?
Ufak bir sıkıntı. Ya kapamasam da olur be.
Aynen aynen be. Kapama be. Boş ver be.
Çık gir yapalım mı? <laughs>
6 kişinin bindiği dinozor bu haritada var mı? O şey...
O Aberration da var.
O red yok galiba ya. Burada ejderhalar falan var işte.
Burada çok bundan daha güzel Griffin var. Samet'in Griffin'e bin.
Oo, Griffin isterim bak. Griffin isterim.
Burada Griffin avına gideceğiz. Zor Bey nasıl teminlendiğini biliyor. Ben de az buçuk biliyorum. Tuzak kurup içine hapset.
Aa, Griffin falan çok güzel oluyor bu arada ya.
Eğer öyle...
Gelsin bir daha. <laughs>
Yeter yeter.
Kardeşim Allah kolaylık versin. Gerçekten girmesi zor yani. Dinozor evcilleştirince benim adımı verir misin?
Tıklıyorum.
Dinozorlar bir evcilleşsin, sistem otursun tabii ki. Trek'e benzediğin için T-Rex'in ilgisini çektim mi?
Peter almaz diyor.
Deniz Alp neler diyorsun?
Ne diyor? Ne diyor? Pis.
Kanka Deniz Alp bana gömüyor galiba. Götüme benzediğin için diyor, T-Rex'in ilgisini çektim diyor.
Klasik denizler. Götü senin kadar ne şey tamam neyse şey yapmayacağım işte.
<laughs> İki kişilik şey vardı diye hatırlıyorum uçabilen dino. Onları evcilleştiririz arkadaşlar.
2 kişilik Griffin var.
Daha yeniden şey yaptık ya, yeniden başladık ya oyuna.
Bir de şey var.
Daha yavaş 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 onlar oturur.
Şu an daha hızlı geliştik bu arada.
Ağır ağır. Tabii canım, direkt şeye geldik bile. Diğer kademeye geldik bile.